Herkese günaydın. Merhaba arkadaşlar. Bugün Elazığ'dan çıktık. Malatya'ya doğru yola çıktık. Fırat'tayız şu anda. Fırat Nehri'ndeyiz. Yine Tesla ve Togg'la çıktık. Böyle araçlarımızı da gösterelim.
Anne, afyonunu ver.
Burada Fırat. Bunlar da alabalık ve balık çiftlikleri. Bunların içinde balık yetiştiriliyor. Yine orada da var balık yetiştirme çiftliği. Hava kapalı, hafif yağmurlu, gayet güzel. Malatya'da tekrar mola vereceğiz. Malatya'da Darendere'ye de uğrayacağız inşallah. Sonra oradan rotamız Kayseri. Yani bir gün Kayseri'de konaklamayı düşünüyoruz. Ama gerçekten görsel olarak Fırat'ta çok böyle güzel ve heybetli bir nehir olduğu burada çok belli. Herkese hayırlı günler. Abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz çok sevinirim.